Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve bima ca'e min indillah ala muradi Resulillah. Sevgili dinleyicilerim, bugün anlatacağımız hadis-i şerif Riyazu Salihin'in bin dört ve bin beşinci hadis-i şerifleri. Kur'an-ı Kerim'in unutulmaması, tekrar edilmesiyle alakalı. Ebu Musa radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, şu Kur'an'ı hafızanızda korumaya özen gösteriniz. Şu Kur'an, hangi Kur'an? Mesela ben Fatiha suresini biliyorum, Yasin suresini biliyorum, Amme Nebe suresini, Mülk suresini biliyorum. Mesela diyelim. İşte bu Kur'an, ben bu on sayfayı muhafaza etmem lazım. Hafız mı kardeşimiz? altı yüz sayfa ezberlemiş, altı yüz sayfayı muhafaza etmesi lazım. Özen gösterecek. Ya da bir başkası, daha bir iki gün önce tanıştım. Ee, ya namaz cumaya falan, hocam cumaya sen oraya ara sıra bir geliyorum. Niye kardeş? Çocukluğumda bana hiç sure öğretmediler. Öğrenmeyince de hiçbir şey bilmiyorum. Ne yapayım gelip de? Ha, kardeş işte bak onun da koruyacağı ne? Fatiha suresini öğrenecek. Fatiha suresini koruyacak. İnne a'dayna kel kevser fesalli li rabbike venhar inne şaneke huvel ebter. Ezberleyecek, koruyacak onu. Devam ediyor. Herkes öğrendiği kadarını korumaya özen göstersin. Sonra canımı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki Kur'an'ın hafızanızdan çıkıp kaçması, yani unutmanız, bağlı devenin ipinden boşanıp, yani ipini kopartıp kaçmasından daha hızlıdır. Deve kaçmak için çok fazla can atan bir hayvanmış. Hani biz hep deveyi halis, muhlis falan deriz ya, kaçmak için fırsat kollayan bir hayvanmış. Eğer diyor siz Kur'an'ı muhafaza altına almazsanız devenin kaçması gibi birden kaçar. İkinci hadisimiz. Kur'an'ı hafızı bağlı devenin sahibine benzer. Deve sahibi devesini sürekli gözetirse elinde tutar. Eğer onunla ilgilenmezse kaçıp gider. Bakın, ezberlenen Kur'an'ın unutulmamasının yolunu Peygamberimiz bize sık sık tekrar etmekte olduğunu söylüyor. Yani bir şey sadece bu Kur'an değil, her şey öyle. Hadisler de öyle, bisiklet sürmek de öyle, araba sürmek de böyle. Hepsi böyle. Tekrar edilmediği takdirde unutulur. Yani ehliyetin var mı? Var. Geç arabayı sür. Ben sürmeyi bilmem. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ehliyetim var dedin ya. Ya var. otuz yıl önce aldım. O zaman araba alma imkanımız yoktu. Araba alamadık. Sonra imkanımız genişledi. Ama benim cesaretim gelmedi. Ve şimdi ben araba sürmeyi bilmiyorum. Ama ehliyeti var.
Unutmuş. Tekrar etmediği için unutmuş. Bizde bir söz var. Gözden ırak olan gönülden ırak olur. Eğer Kur'an gözünden uzaklaştıysa, araba sürmek gözünden uzaklaştıysa, bisiklet sürmek gözünden uzaklaştıysa bir yabancı değil. Mesela ben e, orta düzeyde bildiğim iki tane dil vardı. Yurt dışında bulunduğum sürece. Ama şimdi o dillerden hiçbir şey kalmadı. Çünkü kitap okuyacak kadar bilmiyorum. Sadece avamca insanlarla anlaşacak kadar çarşıda, pazarda işimi gücümü hallediyordum çok rahat. İnsanlarla oturup muhabbet edebiliyordum. Ama hiç konuşmayınca unuttum mu? Unuttum. Unutulur. Allah muhafaza. Kur'an-ı Kerim'in unutulmasını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize diyor ki sakın ha unuttum demeyin. Unuttum demeyin. Filan ve filan sureyi unuttum ya da filan filan ayetleri unuttum demek bir adam için çok çirkin bir şeydir. Belki kendisine unutturulmuştur. Ondan dolayı unutturuldum deyin diyor. Unuttum demeyin. Unuttum derseniz o ayeti kaleye almadım demektir. Önemli değil benim için dersin. Onun için unutursun. Bakın, herhangi bir insandan bahsetmiyorum. Biz olmamız gereken şu. Bizim için tanıştığımız Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, milletvekili, vali, kaymakam. Hepsi eşit olması lazım. İnsan olarak göreceğiz. Ama yaşadığımız dünyada insanlar makam sahibine, makamına göre değer verip ona göre unutmuyor. Yani bir bakanla tanışmış olsam, bir sürü bakan var. Hiçbirisini yani e, yan yana gelip de merhaba etmişliğimiz yok. Ha bildiğimiz öne çıkan birkaç tane bakan var. Onun dışında bir şey bakanı, e, turizm bakanı tanımıyorum. Spor bakanı tanımıyorum. Tanışsak hasbelkader. Tanışsak, bir sofrada otursak, yemek yesek, ben on beş gün sonra, bir ay sonra gördüğüm zaman onu unutmam mümkün mü? Beynime kazırım ya. Bakandır bir lazım olur. Bakandır bir lazım olur. Hatta eğer karşılıklı numaralarımızı almışsak beni hatırlasın, unutmasın diye normalde çekmediğim mesajı ona çekerim. Beni unutmasın. Ama Selman Kaya ile tanışmış. Aa, unutulursa unutulsun. İnsanlar değer vermediklerini unuturlar. Onun için Peygamberimiz diyor, unuttum demeyin sakın ha. Değer vermemiş gibi olursunuz. Allah muhafaza. Unutturuldum deyin. Yani ben bana düşeni yapmadım, unutturuldum deyin.
Bir bayan vardı, sohbete gittiğim bir fabrikada çalışıyordum. Telefon açtı. Yaşlı bir bayan, hiç evlenmemiş. kırk iki kırk üç yaşında veya kırk beş yaşındaydı. Evlenmemiş. Sonra da bir nasiplisi çıktı. Evlenme niyeti vardı. Nikahını falan kıydım. O arada da numaramı almıştı. Telefon açtı. Hocam dedi, bir şey soracağım sana. Buyur bacım. Yeminle alakalı soracağım şey. Ben bir yeminim var da dedi. Onu bozayım mu, bozmayayım mı? Bacım niye yemin ettiğine bağlı. Öyle yemin var ki sakın ha bozma. Yani sigara içmemeye yemin etmişsin, sakın bozma. Hocam dedi, ben on dört on beş yaşında veya on üç yaşında hafız oldum dedi. Kur'an ezberledim. Sınav zamanı yaklaştı, sınava gireceğim, hafızlık belgesi alacağım. Ondan sonra e, bir okumayı, dışarıdan sınavlara girip falan görev almayı düşünüyorum. Babamın da tek kızıyım. Evde işleri de ben görüyorum. Bağ bahçe işlerimiz var. Bağ bahçe işlerimiz var. Onlar da ben görüyorum. Babam da diyor ki sakın ha sınava girme. Sınava girersen koyar gidersin. Ondan sonra benim işler hep yarım kalır. Ve diyor babam beni sınava sokmadı. Ben o gün yemin ettim. Bundan sonra Kur'an okumayacağım. Bundan sonra namaz kılmayacağım diye. Şimdi kırk iki yaşına geldim ve ben bugüne kadar hiç Kur'an okumadım. Ve ben hiç namaz kılmadım. Şimdi ne yapacağım dedi. Allah seni ıslah etsin. Böyle bir yemin mi olur ya? Böyle bir yemin mi olur? Hemen, hemen boz, hemen, hemen. Öyle biraz sonra namaz vakti falan deme. Hemen boz, tekbir al, abdest al, bir iki rekat bir namaz kıl. Aman o yemini boz. Hemen aç Kur'an'ı. Açmış Kur'an'ı. Sonuç ne biliyor musunuz? Hafız olan bir kimse Elif Ba'yı bilmiyorum hocam dedi ya. Elif'i B'yi bilemedim, unutmuşum dedi. O kadar uzaklaşmışsın. Alimin bir tanesi diyor ki bir kimse kırk gün boyunca Kur'an'ı açmaması, onunla karşı karşıya gelmemesi mekruhtu diyor. Kerih ya, Müslümana yakışmaz böyle bir tavır diyor. Yakışmaz. Kur'an'ın üstümüzde hakkı var. O hakkı sürekli olarak çalıştırıp unutmamaktır. Aman ha, Ramazan ayının içerisindeyiz. Şimdiye kadar başlanmamışsanız bugünden sonra başlayın. Gözünüzü seveyim. Kur'ansız bir günümüz, Kur'ansız bir haftamız geçmesin. Biz Kur'an'la oturalım, Kur'an'la kalkalım inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk.